Ne yapıyorsunuz?
Yani gel bize gidek de dese yani ona denk gelmiyor.
Bugün... Bir dakika arkadaşlar.
Vallahi gelmiyor.
Bugün arabada sizinle harika bir şey yapacağız.
Evde hep birileri oluyor.
Bugün dört sinekle uğraşacak videosunu izlemeyeceğiz.
Nasıl çıkayım oluyorum yani? Da gitmem de ya.
Onun yerine biz arabada şu anda size arabadaki resimleri göstereceğim. Cam resimlerini.
Ne yapacağım orada? Tek başıma gitmek istemiyorum yani.
Mesela dışarıyı görürsünüz. Bakın bakalım.
Bir şey yapamam ne bulsa Allah'ım yarabbim ne geç haber verdi yani.
Ya. Evet, burası bizim dışarı. Arabayla gidiyoruz.
Durmadan da o söylenmez ki birdenbire de vermedi.
Annem şu anda kırmızı ışık yandığı için durdu.
Geçen haftadan beri biliyordun salı gelineceğini.
3-5 hazırlanmış olman lazım.
He.
Gidiyoruz. Yuppi.
Ona sinir oldum ben de. Durup durup
Çok eğlenceli bir şey değil mi?
yeme içme falan var. Yeme içmeye gitmek.
Çok güzel dışarılar. Kantinler, mantinler, bir şeyler. Ben de biraz şuradan cama bakayım. Siz bakıyorsunuz, ben niye bakamıyorum? Ben bakıyorum. Şöyle görün. Biraz sallanıyor biliyorum. Arabadayız ya. Arabada olmasak şimdi ben dik tutabilirim ama arabada sallandığı için sorun benim değil. Ay.
Yengenin dükkanı kaç?
Durun bir dakika. Size şöyle göstereyim ben. Tamam, siz böyle gözümü artık.
Bu yolda hata yaptım ben biliyor musun?
Büyütemedim pek.
Işıktan sonra.
Aman dikkat.
Neyse, açım şekilde.
Önümüzde yol. İşte önümde küt diye durdu. Şey geçecekmiş. İtfaiye.
Hi.
Kazadan da 5 dakika sonra falan geçti yani. Hepimiz indik arabadan falan öyle daha yeni geçti.
Dışarıya tutmakta çok zorlanıyorum ama tutabiliyorum.
Babamın numarası var mı? Bilmiyorum ki.
Kolum yoruldu. Bir dakika, ben kamera... Arkadaşlar ben kamerayı durduracağım kırmızı ışık bitene kadar. Kırmızı ışık bitince söz veriyorum, hemen açacağım. Durdurdum kamerayı. Gel. Açtım kamerayı.
Sıkıcı yapacak ya.
Geç he. Bakıp duruyor sanki.
Dur oraya.
O yüzden dedim camlar siyah olsa ne olur?
Trafikte.
Çok hızlı. Ama görüyorsunuz yani, durdurup da bakabilirsiniz resimlere. Tam görmek istiyorsunuz. Ama maalesef böyle hızlı gidiyor açık olunca.
İyi
Çok güzel. Böyle daha iyi oldu değil mi? Yoksa böyle mi güzel oldu? Böyle. Böyle daha güzel. Şurada biraz siyah siyah saçım gözüküyor. Pardon. Bu cam mı? Anne. Video çekiyorum anne. Evet, şurada kara bir şey görüyorsunuz. Biraz benim saçım çıktı. Çok pardon dilerim sizden.
Öyle ıslatlar.
Annemler müzik dinliyor. Keşke de kıssalar. Arabada bir çocuk rahat olmayacak yani. Ay, İnşallah beni duyabiliyorsunuzdur. Duymuyorsanız annemin bir suçu var yani.
Neredesin ya diyor.
Anneme sorarım ben artık gezmeden dönünce.
Fuar yolundayım işte. Dedim mi kahveyi?
Bekle ha bekle diyor.
Kahveci bekle
Hadi yapıyorum diyor. Ha bekle ha bekle diyor. Neredesiniz ya diyor.
<laughs> Ya kaçtan beri bekliyorsa.
E ne sen de geç kaldın ki bu kadar?
Geç kalmadım kız. Ece geldi. Giyindirdim çıktım. Akşam annemin doğum günü vardı. Görmedin mi resimlerde?
He gördüm.
Evi bir görseydin sabah.
Ha sen de mi kutlandı?
Ben de benim ev görmüyor musun? Güneş boştu.
Anneanne evine gideydiniz.
Ya anne şöyle oldu.
Beni duyabiliyorsanız duyabiliyoruz diye bağırın.
Annemin burada günü vardı. Ben de evdeydim. Annem Ece'ye atarsa yaparsın.
Tamam, duyuyorsunuz. Duymuyorsanız duymuyoruz diye bağırın.
Ablam dedi ben pasta alayım iyi dedim. Bana gelin dedim. Orada sen dedim.
Yani şu traktörler illa bir şey yapacaklar.
Çocuklar oltayı mahvettiler. İyice öyle yattım yani. Hiçbir şey ellemedim.
Bu ne ya? Ne diyor bu?
Tekrar kırmızı ışık yandı. Durduruyorum. Geri açacağım.
Bu şarkının ismi Köle.
Evet arkadaşlar, kırmızı ışık bitti.
Hemen.
Resimlerimize devam edelim. Kamerayı açtım. İyi seyretmeler. Başka trafik yok burada. Size iyi seyirler diliyorum. İyi seyredin.
Aptal ya.
Yola geldik.
Oynayan filmleri saatlerce dedim ki çek bakalım. İçine de siner.
Yine de bir geçirirsem seni
Şarkı açtım da.
döne döne
Şarkı.
neler geçiyor aklımdan,
Bu ses kaydı oluyor mu?
Böyle dinleyin, tamam mı?
Tamam olur.
Tenine de bir geçirirsem seni ellerime pervane döne döne itaatkar bir köle, neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Wow.
Kime nasıl ikna olacağım derken karşımda gördüm seni. Dün bir bugün iki çok erken. Dedim ki dur bakalım.
Arkadaşlar maalesef gelmek üzereyiz. Filmimiz bitmek üzere. Çok özür dilerim.
Oynayan filmleri saatlerce. Dedim ki çek bakalım. İçine de siner, tenine de bir geçirirsem seni ellerime
Geldik arkadaşlar. İnşallah iyi bir seyir olur ve inşallah bu videoyu beğenip bu videoyu izlersiniz ve herkese benden selam olsun. Bay bay. Başka dönüşte de size gösteririm. Bay bay.